Üstadın talebelerinden birisinin çocuğunun vefatı. Hani şimdi size desem ki alemde Cenab-ı Hakk'ın üzerinde çok ihsanatları vardır. Hani en kıymetlisi iman. İmandan sonraki kıymetler silsilesinde zahiri nimetleri sayın desem ilk ne dersiniz? Bir insanın en kıymetli şeyi nedir Orhan abi? He? Evladıdır. En kıymetli şey verildiği zaman çok sevinen insan o kıymetli şey elinden alındığında ne olur? Bir o kadar da şedittir, şiddetlidir. Bir mukaddime olsun diye aklınızda derse girmeden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir beşerin imtihan sır, hani hayatın içindeki o imtihan sahnelerinin hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaşatılmıştır. En şiddetlileri de. Kızı Fatıma müstesna, bütün çocukları ne yaptı Hazreti Peygamber hayatındayken? Kabre koydu. Abdullah. Hazreti Peygamber o Abdullah'ı kabre koyunca yanındakilere döndü, dedi ki şu an dedi benim başıma gelen Uhud Dağı'na döndü dedi. Uhud Dağı'na eğer dedi şu an benim başıma gelen senin başına gelseydi paramparça olurdu. Yani böyle bir şiddetli darbe. Evet kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti fakat el hukmü lillah, hüküm Allah'ındır. Kazaya rıza, kadere teslim İslamiyet'in şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhuma da size zahire-i ahiret ve şefaatçi yapsın. Merhume rahmet etsin, merhamet etsin demedi. Niye demedi? Evet. Çocuk olduğu için zaten ne dedi? Merhumu da size zahire-i ahiret, ahiret azı ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek 5 noktayı beyan ederiz diyor. 5 nokta. Birincisi, Kur'an-ı Hakim'de vildanun muhalledun, ebediyen yaşlanmayan, yaşlanmayacak olan çocuklar. Vaka suresinde geçiyor. Sırrı ve meali şudur ki müminlerin kablel bulu vefat eden evlatları, yani buluğ çağına ermeden vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, en güzel sureti o vefat ettiği yaşın ama cennete layık bir tarzda, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacakları.
8 yaşında mümin kaybettin. Kıyam, yani oradaki ebedi hayatta o bütün o en güzel surette o 8 yaş mahiyetinde 3 yaşında daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin, anne ve babalarının kucaklarında ebedi medarı sururla olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellumatla karışık diyor. Yani 10 sene çocukluk evresi elinin altında, büyüdükten sonra zaten artık böyle seveyim öpeyim desen sevilmiyor, öpülmüyor yani. Sen öpeyim desen o öptürmüyor. Nasıl? O kısa bir sürede teellumatla karışık evlat sevgisine ve okşamasına bedel. Burada altına pisler. Akşam seni uykudan kaldırır. Onun her elem çekmesi, sıkıntı çekmesi, inanın gün içindeki muhabbette en fazla anne veya baba sevme desen ki 15-20 dakikada, bir saatte, 23 saatte sıkıntı. Ama en kıymetli. Allah yani içine öyle bir merhamet, öyle bir şey vermiş ki o çocuğa karşı. O teellümatla karışık sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, sıkıntısız milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak ehli imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu şu ayeti kerime vildanun muhalledun cümlesiyle işaret ediyor ve müminlere müjde veriyor. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. Bir suçtan dolayı cezaevinde. Bakacak kimse yok. Evlat dışarıda. Evladı da babasının yanına gönderiyorlar. O bir çare mahpus hem kendi elemini çekiyor içeride hem de veledinin istirahatini temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyor. Bir de çocuğun içeride olması, bir de onun meşakkati sıkıntı veriyor. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir. Sultan der ki, çocuk da onunla beraber sıkıntı çekiyor. Şu çocuk senin evladındır fakat benim raiyetimdir, benim milletimdir. Onu ben alacağım, güzelce güzel sarayda besleteceğim. Şimdi düşünün, sultan böyle bir şey teklifle gelse o adam ağlar sızlar. Benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der.
Bak içeride kendisiyle meşakkat çekip sıkıntı çekiyor. Sultan istiyor. Ben bakacağım, ben besleyeceğim, ben terbiye edeceğim. Nasıl bir teklif? Ama ben vermem diyor. Ona arkadaşları der ki senin mütessiratın, üzüntün manasızdır. Niye? Eğer sen çocuğa acıyorsan çocuk şu mülevves, sıkıntılı, uhuvvetli zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Çocuğa acısan vermen lazım. Demek ki çocuğa acımıyorsun. Ne yapıyorsun? Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, yani evladım gitmesin, ben sıkıntı çekmeyeyim, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muhakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek vardır. Eğer oraya gitse sana bir menfaati var. Nasıl bir menfaati var? Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Veya çocuk arzu edecek büyüdüğü zaman. Diyecek ki efendim babam zindandadır. Babamla görüşmeyi arzu ederim. Veya babası talep edecek. Elbette görüşmek için o merhamet sahibi sultan onu zindana göndermeyecek. Bak burası çok önemli ha. Babasını o halde zindanda görüp müteessir olmasın, üzülmesin diye onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya çağıracak. Çocukla görüşecek şu şartla ki, şart ne? Padişaha emniyetin ve itaatin varsa. Ya. İşte bu temsil gibi. Şimdi temsilden Üstad dürbünü yaklaştırdı. Hakikate bir kapı. Aziz kardeşim diyor. Senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun Haliki dahi Rahim ve Kerim'dir. Senin o sinendeki merhamet dediğin işi sana kim verdi? Benim dediğin evladın neresinde bir hissen var? Yaratan o, yaşatan o, sana o hediyeyi ilahi ihsan eden o. İşte bu velet masumdur, onun Haliki dahi Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel gayet kamil olan inayet ve rahmetini aldı onu. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi.
Onun için ben ona acımıyorum. Bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muhakkat geçici elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işlerinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçti. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel, geçici bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel, devamlı 1000 menfaati kazanan elim müteessürat göstermez, meyusane üzülüp feryat etmez. Sahabe-i kiram efendilerimizden birinin de böyle bir evladının vefatı gerçekleşiyor. Kendisi evde yok. Eşi akşam eve gelince diyor ki ben nasıl söyleyeceğim çocuğun vefat ettiğini. Ona diyor ki bey diyor birisi sana diyor bir emanet verse sonra diyor emaneti geri istese ona diyor kızar mısın? Diyor ki malın sahibidir, kızılmaz. Diyor ki o zaman Allah verdiği emaneti bizden diyor geri almıştır. Eğer diyor dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı, yarın sabah için kimsenin elinde bir senet yok. Ve firak, ayrılık ebedi olsaydı, elimane müteessüratın ve meyusane teellumatın bir manası olurdu. Yani evlat gittiğinde bu ayrılık ebedi olsa, sen de burada kalıcı olsan bir yangın olur. Şimdi insan burada yani imanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anlayın kardeşlerim. Şimdi bir kafiri düşünebiliyor musunuz? Yani evladını kendi eliyle toprağa koyan bir kafirin o kalbini neyle susturacaksın? Neyle susturacaksın? Dünyanın bütün serveti elinde olsa neyle susturacaksın? Hiçbir şeyle sükunet bulduramazsın. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Yani gelenlerin diyor bir gecelik konup göçmek, gelip konmak, konup göçmek için bir handır. Bugün belki şu saate yani ortalama günlük 300-350 bin sevkiyat var. Yarınki sevkiyatta varız, yokuz. Var mı bilen? Yok. İşte bütün o evlatla beraber bütün sevdiklerin gittiler. Umumi bir caddedir. Hem madem Müfarakat dahi, o ayrılık dahi ebedi değil, ileride bir berzahta hem cennette görüşülecektir. El hukmu lillah, hüküm Allah'ındır, o verdi. Elhamdülillahi ala kulli hal. Her halde, her halükarda alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Küfür ve dalalet müstesna deyip sabırla şükretmeli diyor Üstad. Rahmeti ilahiyenin diyor en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir, aşktan çok keskindir. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşk-ı dünyevi pek çok meşgulatla aşk-ı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur. Öyle de şefkat fakat müşkülatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rapt eder. İşte gerek peder ve gerek valide veledini bütün dünya gibi sever. Yani şimdi zenginlik mahiyetinde evladı olmayan, parası bile yoksa borçlan vesairelen sebeplerin fevkinde ne yapıyor? Teknoloji, tüp bebek vesaire. Tek derdi ne? Bak, evlat sahibi olmak. Bunun için servetini harcayan adamlar var. Yoksa borçlanan adamlar var. Ne? Bir evladım olsun. Diğer tarafta sana verilen ihsanatta bir ücret ödemedin. Bu da ayrı bir şükür gerektiriyor. İşte o veledini diyor bütün dünya gibi sever. Veledini elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevittirir. Bak çok acayip bir şey ya. Çoğunu bak eğer ehli iman değilse, bahtiyar değilse ne olur? Bak burada dedi ya üstad, dünyadan yüzünü çevittirir ehli imansa, bahtiyarsa. Ehli iman değilse, bahtiyar da değilse, ehli gafletse dünyaya büsbütün içine sokar, isyana götürür. Küfre sokar adamı. Yani iman dairesinde az buçuk tutunuyorsa mesele öyle şiddetli vuruyor ki meyhanelerde görürsün. Niye? Unutmak için vesaire. İşte dünyadan yüzünü çevirttirir müminsen, mümini hakikiyi bulursun. Bir iştiyakla. Niye? Bir evlat vardı, yok. Yine Fudeyl bin İyad'dan örnek vereceğim. Birisi geliyor, diyor ki efendim diyor, nasihatlar böyle çok kısa, keskin nasihat edermiş yani. Tabiinden.
Diyor ki efendim diyor bana diyor bir nasihat edin. Ben diyor o nasihattan sonra başka hiç kimseden nasihat alma ihtiyacı duymadan hayatımı idame ettireyim, istikametimi şaşırmayayım. Fudeyl bin İyad diyor ki babam var mı diyor baban. <laughs> Efendim diyor yok, benim babam vefat etmiş. Diyor ki çıkabilirsin. Diyor ki nasihat. Diyor ki evlat, beraber oturup kalktığın, beraber yiyip içtiğin, beraber gezdiğin bir adamı soruyorum, öldü diyorsun, bir de benden nasihat istiyorsun. Babası ölmüş, beraber yiyip içtiği ehlinden birisi vefat etmiş ve bundan ibret alamamış bir adama hiçbir nasihat fayda vermez. Ki onun yanına da bu evladı ekleyin yani. Evet. Veledi elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir. Mün'imi hakikiyi bulur. Der ki dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe. Veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peydah eder. Cennete gitti. İmanla, iman vesikasıyla gitmem lazım ki o şefaate mazhar olabileyim. Ebedi saadeti orada o cismaniyette evlat sevgisini tadıp Allah'ı razı etmek için bütün gayretiyle uğraşır. Oraya gitmeye karşı bir alaka peyda eder. Bütün manevi bir hal kazanır diyor. Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikati saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Şimdi desen ki ehli gaflet dalalet adam. Şefaati anlatacaksın, vildanun muhalledun ayetini okuyacaksın. Kalpte iman yoksa anlatıyorsun, idrak etmiyorsa müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki bir ihtiyar hanım gayet sevdiği, sevimli bir tek çocuğunu sekeratta görüp ölüm anı gidiyor. Dünyada tevehhüm ebediyet hükmünce kendi, yani tevehhüm ebediye bir manevi bir şiddetli bir hastalıktır. Hiç ölmeyeceğini zannetmek. Yani desen ki bu hastalık bizde var mı? Delili nedir? Bugün hiç öleceğini düşünmediysen sende de var, bende de var. Ölümü devamlı tefekkür eden, düşünen adamda çok yoktur. Hani ama ölüm tefekkürü yok. Ulan bugün beni ölüm yakalasa nasıl bir vaziyette ölürüm? Hiç ölümü aklına getirmediyse insan o tevehhüm ebediye hiç ölmeyeceğini zannetme hastalığı bir tarafından yakalamıştır. Dünyada tevehhüm ebediyet hükmünce gaflet ve dalalet neticesinde mefti adem zannediyor. Ölüm, yokluk.
O firakı ayrılığı ne zannediyor? Ebedi tasavvur ettiğinden. Bir daha buluşmak yok. Gitti, toprak oldu. Biz de öleceğiz, toprak olacağız. Yani insan yani bir idrak etse, Cenab-ı Hak sen yoktun. Evelem yaral insanu enne halaknahu min nutfe. Pis bir sudan, necis bir sudan Allah seni halk etti. Sonra evlat ihsan etti, yarattı. Bütün anne çocuğu sinesinden sütle seni envai çeşit nimetlerle besledi, büyüttü ve bunun numuneleri hayvanatta, nebatatta milyonlarca insan önünde bu kadar rahmeti ilahiyeyi, ihsanatı gördün. Sonra öleceksin, kabirde yok olacaksın. Yani bir adam seni tuttu uçurumdan aşağıya düşerken çıkardı, su verdi. Aman kardeşim telaş etme dedi. Yiyeceğinden verdi. Üşüdüysen üstündekini çıkarıp verdi. Sonra uçurumun kenarına getirip tekme atar mı ya? O yokluk karanlıklarına atar mı seni? İşte o yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünür o. Rahmeti ilahiyeyi, Allah'ın kudretini idrak edemediğinden, ebedi saadet yurdunu idrak edemediğinden ne zanneder evladı? O yumuşak döşeğinde yatıyordu burada. Buna bedel kabrin toprağına koyduğunu düşünüp gaflet veya dalalet cihetiyle Erhamur Rahim'in cenneti rahmetini, firdevsini, o nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane, ümitsiz bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadeti dairen olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun Halik Rahimi, onu yaratan merhamet sahibi Rabbi onu bu pis dünyadan çıkarıp cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Mufarakat muvakkattir yani geçici bu ayrılık, merak etme diyor. El hükmü lillah, hüküm onundur. İnna lillah ve inna ileyhi raciun de. El baki huvel baki. Allah'tan başka her şey fanidir. Baki olan yalnız Allah'tır.